Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli patlıcan kebabı tarifi vereceğim. Köftem için malzemelerim üç yüz gram az yağlı dana kıyma, iki adet soğan rendesi, iki kaşık kadarı sos yapımında kullanılmak için ayrılacak, bir tutam maydanoz, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz tatlı biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, üç yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ eklememin sebebi köfte harcımı daha iyi tutması ve pişerken dağılmaması için. Diğer malzemelerim iki adet patates, bir adet patlıcan, bir adet iri boy domates. Köfte malzemelerimi iyice yoğuruyorum. Mandalina büyüklüğünde yuvarlayarak bir tabağa diziyorum. Diğer malzemeleri hazırlayana kadar dinlendiriyorum. Köfteleri iyi yoğurmamız, tüm malzemelerin birbiriyle iyi karışması, baharatların birbirinin içerisine tatlarının geçmesi için çok önemlidir. Yaklaşık dört dakika kadar köfte harcımızı iyice yoğuralım. Ben köftelerimi ilk önce büyük tepsi kullanacağım için biraz büyükçe yaptım. Daha sonra tepsimi değiştirmemden dolayı köftelerimi tekrardan düzelterek küçültmeler yaptım. Patatesleri bir parmak kalınlığında halka şeklinde doğrayalım. Patlıcanlarımızı da pijama şeklinde soyarak halka şeklinde doğrayalım. Aynı şekilde domateslerimizi de halka şeklinde doğrayalım. Doğrama işlemi bittikten sonra bir tavada ayırdığımız soğanı hafifçe kavuralım ve iki kaşık salça, bir tatlı kaşığı tuz, yaklaşık iki su bardağı kadar su ekleyerek kaynatalım ve bir kenara alalım. Dilerseniz bu aşamada sosun içerisine bir diş sarımsak rendeleyerek lezzetini arttırabilirsiniz. Ben bu sefer kullanmadım. Dilimlediğimiz malzemelerden sırası ile birer adet olacak şekilde patlıcan, köfte, patates ve domates yan yana dizilerek borcam tepsimize yerleştirilir. Bütün malzemeler bitene kadar bu işlem uygulanır.
Malzemelerimiz bittikten sonra üzeri için hazırlamış olduğumuz sosumuzu tüm malzemelerin üzerine gelecek şekilde dökelim. Ve asıl önemli olan nokta, tepsimizi fırına koymadan önce biraz daha büyük bir tepsiye yarıya kadar sıcak su koyarak yemeğimizin olduğu borcamı içine oturtturuyoruz. Bir adet pişirme kağıdını da ıslatarak yemeğimizin üzerine örtüyoruz. Bunun amacı yemeğimiz hem yanmayacak hem kendi buharıyla beraber demlenerek pişecektir. iki yüz derece önceden ısıtılmış fırına tepsimizi yerleştiriyoruz. Yaklaşık yarım saat kadar pişecek. Fırından çıkarmadan son on dakika yağlı kağıdı üzerinden alıp on dakikasını üzeri açık bir şekilde pişirelim. Verdiğim bu ölçülerden beş altı kişilik yemek çıkmaktadır. Daha kalabalık misafirlerinize birebir ölçüde adetlerimizi arttırarak aynı yemeği yapabilirsiniz ve kısa sürede servise hazır hale getirebilirsiniz.
Yemeğim pişmek üzere ve son on dakikası kaldı. yirmi dakika sonra üzerindeki yağlı kağıdı dikkatli bir şekilde alalım. Dikkat edin, çıkan buharıyla ellerinizi yakmayın. Yağlı kağıdı aldıktan sonra bir çatal yardımıyla patatesler biraz daha geç pişecek olduğu için patatese hafiften bir batırın. Piştiyse eğer kapağı tekrar kapatarak on dakika kadar daha pişmesini sağlayın. on dakika kadar pişirdikten sonra yemeğimi tabağıma alıyorum ve servise hazır hale getiriyorum. Videomu buraya kadar dinlediyseniz ve izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımın devamı için videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun.